Olursa hocam. Özetle.
Ya onu siz hani bir
Yeni Adıyaman Esnaf ve Kefalet Kredi Kooperatifi Başkanı Mustafa Salman yaptığı açıklamada dokuz günlük Kurban Bayramı tatilinin ardından esnafın kredi talebinde yoğunluk yaşadıklarını kaydetti. Salman, Adıyaman'da iki bin yedi yüze yakın esnaf üyelerinin olduğunu belirtti.
Yani şu anda geçmiş dönemde biz esnaf kefalet kooperatifleri olarak iki yüz bin liraya yakın bir kredi limitimiz vardı. E, bu pandemi süreci içerisinde yirmi beş bin lira bir artış oldu. Önümüzdeki süreçte yani esnafa bu konuda daha katkı sağlamak amacıyla belki limitler yükselebilir yani. Dolayısıyla şu anda Adıyaman esnafına biz yani iki bin yedi yüze yakın bir esnaf kitlemize üye ortaklığımız var.
Kurban Bayramı tatilinin dokuz gün olmasının Adıyaman esnafına herhangi bir katkı sağlamadığını belirten Salman, tatilin ardından kredi talebinde yoğunluk yaşadıklarını kaydetti.
Bir destek amacıyla biz yani bu konuda esnaf kardeşlerimize ne yapılması gerekiyorsa yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama bu top, topyekün bir yere yığıldığı zaman sıkıntı oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki sürecin içerisinde gerek yani hükümetin attığı adımlar olsun, gerekse belediyelerin ve sivil toplum örgütlerinin biz yani bu süreci yeneceğimizi eminim yani. Ama esnafın mağduriyeti konusunda beklenti içerisinde olduğu müddetçe de bu sıkıntılar yaşanacak yani şu anda pandemi sürecinde. Yani biz düşünün yani yedi ay içerisinde esnafa kırk üç milyona yakın bir para yani vermişiz yani. Bugünkü elimizdeki beklediğimiz yani dosyalara bakıldığı zaman yani şu anda belki yıl sonuna kadar bir yüz milyona yakın bir parayı bulur yani. yüz milyon T L'ye yani bulur yani. E şimdi esnafın işi iyi olursa gelip de krediye müracaat eder mi? Yok. Ama e, yine de bir piyasaya baktığımızda, bankalara baktığımız zaman e, Allah yani eksikliğini vermesin. Şu anda kredi verdiğimiz esnaf kefalet kooperatifleri olmazsa esnaf zaten ayakta kalmaz. Dikkat edersen faiz oranları biraz yani piyasaya göre, bankalara göre bizimki düşük. E bugün yani biz istediğimiz rakam hangi esnaf gelirse gelsin biz burada katkı sağlamaya çalışıyoruz. Önemli olan diyoruz ki herhangi bir bankalara muhtaç olmasın, faiz oranları yüksek olduğu müddetçe. Sayın Cumhurbaşkanımızın deyimiyle biz de tabii ki faize karşıyız yani. Sayın Cumhurbaşkanımız önümüzdeki süreçte faiz oranlarını düşüreceğine de inanıyorum. E, indiği zaman buradaki esnaf kefalet kooperatiflerindeki kredi faizleri de aşağı çekileceğine inancını taşıyoruz. Bugün yani şu anda Adıyaman'da belki üç tane esnaf kefalet kooperatiflerinin olması, piyasada yani e, bir, bir katrilyona kadar yani bir paranın yani üzerinde olması. E, şu anda biz toplamda ben yani bir iki bin on bir yılında rakama vurduğum bu aya tam yani on senelik oluyor. Verdiğimiz kredi yüz yetmiş beş milyon.
Burada yani. Yani on sene içerisinde. Tabi bu geri dönüşümlerle bugün mesela bakıyoruz yedi ay zarfında da kırk üç milyona yakın bir para vermişiz yani. Yani geriye baktığın zaman nerede bakarsan dört yüz elli milyona yakın bir para ediyor yani Türkiye üzerindeki Adıyaman merkezdeki. E, Adıyaman'da üç tane kooperatifi verdiğin zaman seksen milyon, yüz on beş milyon, altı yüz yedi yüz milyona yakın bir para piyasaya süpervizyon yapmışız. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte kardeşlerimize, esnaf kardeşlerimizden e, bu konuda yani bir havaların ısınması veyahut da piyasanın yani bu pandemi sürecinde vatandaşın dışarıya çıkmaması, bir de buradaki yaşayan memur kesimin memleketlerine veyahut da tatile gitmesi şu andaki bir sıkıntı yaşıyoruz. Ama hep birlikte bunu üstüne varacağımızı biliyoruz. Belki esnaf şu anda biraz can çekişiyor ama önümüzdeki süreçte umutla bakmamız lazım. İnşallah da Allah eksikliğini vermesin.